2, 3.
2, 3.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün BİM'deki kırtasiye ürünlerini deniyoruz.
Yani denemiyoruz, bakıyoruz.
Bakalım bakalım neler gelmiş acaba. Bu neymiş?
Anne, çanta.
Mor bir çanta, böyle pomponlu.
Alayım mı?
Hayır, biz el sal alacağız.
Aa, evet.
Böyle kaktüslü bir çanta Tuğçe.
<gasps> Bundan alacağım.
Kalemliklere bakar mısın? Peluşlu, yumoşlu,
Alacağım. Pembe alacağım.
yumoşlu, yumoşlu.
Pembe aldım.
Ay bir de böyle simli simli varmış Tuğçe, kedili.
Anne.
Bu da kalemlik.
Bu ne? Aa, bundan da almak istiyorum.
Ay bak burada lisanslı kalemlikler, yıldızlı kalemlikler, çok güzel kalem kutuları varmış.
Ben bundan alacağım.
Akıllı tavşan, momo.
Ben bundan alacağım.
Aa Tuğçe, arabalılar da var burada arkadaşlar. Erkek çocuklarına göre çok güzel arabalı kalemlikler var.
Aa, yani Tuğberk'e göre o.
Evet, Tuğberk'e göre bu kalemlikler.
Anne şundan alacağım.
Bir de böyle minik minik minnoş minnoş.
Anne şundan alacağım.
Hangisinden alalım?
Şundan da alacağım.
Birini seç. Hadi çabuk seçim yapıyorsun. Hangisini seçtin?
Bak.
Bakalım.
Bunu seçtim.
Bakalım. Aa Tuğçe bak burada beslenme kutuları da var. Beslenme kutusu da alalım mı sana?
Bundan alacağım.
Hangisini alalım? Beyaz mı? Pembe mi?
Bundan.
Hangisini alıyorsun?
Pembe.
Tabii ki de pembe.
Çünkü her şey pembe alacağım.
Bakın arkadaşlar, burada da erkek çocuklarına göre var.
O Tuğberk'e göre.
Bakalım bakalım, balinalı köpek balığı.
Tuğberk. <laughs> Tuğberk'e göre.
Bir tane daha varmış burada. Uzaylı.
Ben şuraya da göstereceğim.
Çok güzel. Hadi bakalım bakalım başka neler. Aa Tuğçe, senin sevdiğin kalemlerden varmış burada. Siyah. Bak.
Diğer renkleri yok mu?
Şu an yok gibi. Almıyor musun onu da?
Var.
Var mı?
Bak. Beyaz var.
Beyaz mı var?
Hem de ikili var.
Ha, tamam, birini al hadi.
Tamam. Şundan alacağım.
Hadi seç birini bakalım. Gelin arkadaşlar başka.
Anne doldurdum, sepet alayım mı?
Tamam, başka neler varmış bakalım.
Sepet alacağım.
Sepet alalım, tamam. Evet arkadaşlar, Tuğçe sepetini aldı geldi. Bakalım nelerle dolduracak bu sepeti.
Anne.
Bakalım neymiş o.
Şundan mı alayım, şundan mı alayım?
Hayır, bizim kuru boyalarımız var.
Sepet. Aynen evde var.
O yüzden kuru boya almıyoruz. Aa bak Tuğçe, çevirmeli pastel boyaymış.
Sepet alacağım. Tuğberk de burada. Anne Tuğberk elinden şey aldı, boyayı aldı.
Evet, Tuğberk de burada. Tuğçe baksana ne buldum Tuğçe. Bakın arkadaşlar, böyle papatyalı. Ay çok güzel. Bulutlu simli bantlar varmış burada.
Anne Tuğberk.
Bunlar da kalem arkaları. Tuğçe'nin en sevdiklerinden. Bakalım bakalım. Ama ben en çok şu papatyalıyı sevdim.
Anne çocuğuna bir şey.
Tuğçe, bundan almak ister misin? Evet arkadaşlar, burada bir sepet kavgası var. Tuğberk sepeti taşımak istiyor.
Yo arkadaşlar.
Tuğçe de izin vermiyor.
Anne ben de sepet.
<laughs> Ben de sepet alacağım diyor.
Yemeğim. Peki kendine.
Evet arkadaşlar, sepet paylaşılamıyor. Ne yapalım?
Ben de.
Bu küçük kardeşleri ne yapalım arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, Tubek'ten kurtuldum sonunda.
Evet, artık alışverişimize devam edebiliriz.
Şundan alacağım.
Arkadaşlar, sizin de küçük kardeşleriniz böyle mi?
Anne şundan alacağım.
Neyden alıyoruz?
Şundan
Renkli bantlardan.
alacağım.
Tamam, hadi bir tane alabilirsin. Tamam, hadi gel biraz da bu taraflara bakalım. Neler varmış neler. Evet arkadaşlar, makaslar var burada.
Anne şundan alacağım.
Bu ne? Tuğçe.
Anne.
Tuğçe bu ne? Ah, silgi çıktı.
Ah. Silgi.
<laughs> Aa, çok güzel.
Aa, anne açacak.
Bak bunu bakalım. Açacak kalem tıraş ve silgiymiş arkadaşlar.
Açacak. Aa, çok güzel.
Al morunu alalım hadi.
Morunu alacağım.
Hadi morunu alıyoruz arkadaşlar.
Anne şundan alacağım ben bir tane.
Burada fosforlu kalemler varmış ama bitmiş.
Bir tane şundan alacağım.
Bu kalemler çok güzel.
Anne aldım ben bir tane.
Dondurmalı, karpuzlu.
Anne ben şundan aldım.
Neyden aldın?
Şu kedi.
Kedili kalemden aldın. Aa Tuğçe bakar mısın?
Annesi şeyini ver, morunu ver, morunu.
Çok kokoş bunlar. Tamam, onu da al. Bunu da al. Bak Tuğçe bunu da al. <gasps> Yıldızlı. Yıldızlı. Tuğçe bana bak. Fokus. Fokus. <laughs> Çok güzel.
Tübek de öyle yapıyor.
Bak bu taşlı kalemlerden de mi alsak acaba? Ama bunlar uçluymuş Tuğçe.
Anne Allah.
Aa bak ben burada ne buldum Tuğçe, görüyor musun?
Anne.
Buna bakar mısın? Bu neymiş Tuğçe?
Ne bu?
Sence ne bu?
Kalem değil mi?
Kalem. Bir bakalım mı çıkarıp da?
Aynen.
Hadi bir bakalım.
Arkadaşlar yumruk atıyormuş.
Bakın çok eğlenceli.
Sporlu ha. Spor yapıyor.
Spor mu yapıyor? Boks. Kickbox.
Boksa gitti ha.
Kickbox yapan bir panda.
Size vursun mu?
Bunu da almak ister misin Tuğçe? Evde Tuğbek'le birlikte kickbox yaparsınız.
Aynen iki tane alalım, şunu şöyle yapalım.
İki tane mi alalım? <laughs> Hadi tamam, onu da alıyoruz.
Loy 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 loy.
Atıyoruz sepete. Tuğçe ben burada ne buldum?
Ne buldun?
Tuğçe ben burada ne buldum?
<gasps>
Bakın bu neymiş arkadaşlar. Ödev dosyası.
Ciciş.
Çok böyle simli simli minnoş. Tabii Tuğçe yine sepetini dolduruyor.
Hoppa.
Bakalım burada defterler var. Bir tane daha böyle
Anne bundan alalım.
hem kalem açacak hem de silgi var ama bu biraz basitmiş.
Anne bundan alalım.
Bunu sevmedim. Bizim aldığımız daha güzel.
Şundan alalım.
Evet alalım.
Tubek'le birlikte hatta kullanabiliriz.
Evet Tuğbek'le birlikte etkinlik yaparız bunlara, değil mi? Aa bakalım burada neler varmış. Atasözleri ve deyimler, Türkçe sözlük, yazılım kılavuzu, defterler.
Anne defter alacağım.
Çok güzel. Tuğçe, popitli bir defter.
Ondan alabilir miyim?
Dinozorlu. Ama bence bu erkeklere göre Tuğçe.
Alacağım. Ya hayır.
Hayır, biz bunu almayalım.
Alacağım.
Bak yine Tuğçe'nin sevdiği stickerslardan.
Hayır, onu Tubek al.
Yapışkanlı not defterleri.
Onu Tubek al.
Anne şarkılı defter.
Müzik defteri.
Müzik defteri. Bir tane alayım.
Bakalım bakalım başka neler. Ay ben Tuğçe şu defteri çok sevdim.
Bir tane alacağım.
Çekil çekil bakalım. Ay bu defter çok güzel. Bence bunu alalım Tuğçe.
Müzikli defteri aldım.
Neyi aldın?
Müzikli defter.
Bunu da alalım mı?
Alalım.
Tamam. Hadi o zaman artık arkadaşlara bay bay diyelim. Benim turu bu kadar.
Bay bay arkadaşlar. Şunları bir ödeyelim de gelelim. Benim kolum ağrıdı.
<laughs> Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Bildirim yazmayı da unutmayın.